Yok abi tahmin edemedik onu, bir kötü oldu o yani, ben yakışmadı. Abi önden gider misin? Ben biraz kendimi kaptırıyorum da şeye.
Tamam.
Ben senin yavaş gittiğini gördüğüm yerde geçerim seni zaten.
Ne diyor? Man çekicisi. Bura Kırklar eli. Kırklar eli ne amına koyayım? Kırıkkale'miş.
Kırıkkale, Kırklareli şeyde de oğlum, Trakya'da ya.
Ne bileyim lan. Şöyle bakalım abi ne varmış burada? Ankara yolu sağ tarafta diyor.
Şşş, ananı sikeyim. <laughs> Oğlum insan bunu ekler.
Hadi güle güle. Burada otobüsler durmuş.
<coughs>
Takla atmadın değil mi?
Yok. Da duvar koymuşlar.
Tamam.
Yani otların devamı yok. Moda eklememişler. Ayıp abi, insan modun devamını yapar ya.
Hı.
Oo! Çok güzel viraj aldım biliyor musun? Araba çok güzel yanladı.
Kim?
Ben aynı o Porsche'le yanladığım gibi yanladım.
Burada bir itemimiz var.
Ay ne kadar temiz abi.
Aman dikkat et, ileride büyük viraj var.
Viraj mı var, bizim uçtuğumuz gibi şey mi var?
Vallahi dereye doğru gidersin, viraj var.
<laughs> Giderim. Oğlum gidemeyiz ki, duvar koymuşlardır oraya.
Bu direksiyonla manevraları daha güzel alıyorsun yani.
Ya arkadaşım sen ne yapıyorsun? Bir sağ bir sol ya, Allah'ım ya Rabbim. Dur bir devir. Oo bak Türk bayrağı çok memnun etti beni. Uçuyoruz abi. Abi uçuyoruz. Abi uçuyoruz.
Yola bak.
Abi uçuyoruz.
Yola bak be.
<clears throat> Uçuyoruz abi.
Ankara'ya geldik de kardeşim önümü göremiyorum yazıdan <laughs> dolayı.
<laughs> Abi uçuyoruz abi 300 kilometre. Oğlum dur. Viraj, dönme var, dönme var, dönme var. Yavaşça analiz. <laughs> Aa, arabayı düz döndürdük, tamam. İnşallah bana çarpmazsın diye düşünüyorum. Karenciğim.
Ama ben biraz arkadayım. Yanlış yere dönüyordum ben. Oradan düzelttim arabayı.
Ay. <clears throat> İyi, ben yine akıllanmayıp bir 200 basıyorum abi.
Burası Ankara'nın içi mi oluyor şimdi?
Yalnız bir FPS düşüşü yedik abi. Aynen abi, FPS güzergah hesaplanıyor diyor. Ne oluyor lan? Lan yanlış yere mi döndük? Abi rotaya sadık kalalım lütfen. Ben bir tık.
Abi bir aşağı doğru bir yere girmen lazım senin böyle.
Abi rotaya sadık kalalım lütfen. Biraz FPS drop giriyor.
Vay.
Mod biraz büyük olduğu için.
Kanka Ankara'yı bayağı bir şey yapmışlar yani.
Rotaya sadık kalalım. Bildi oğlum FPS. Ay anasını bak yanlış döndük ya. Sine yapacağız modunu yani. Ay yerini yokmuş. Ben nereye girecektim? Yolu kaçırdık ya.
Kanka bayağı döndürüyor dolaşıyor. Ne diyor abi? Emeğin baş... Ne diyor? Cumhuriyetimizin başkenti. Kanka sen başka bir yere gitmişsin ama ne yapıyorsun orada?
Diyor oğlum <laughs> ben kanka ters yoldan girdim karşı tarafa da. Bir şeyler yaptık ya. Ben otogara geldim sayılır bu arada. <clears throat>
Burada dağ mı?
Baba ben otogara geldim.
Oğlum önümde araba mı kayboldu lan, bana mı öyle geldi?
Gamod'dan dolayı olabilir. Sen neredesin oğlum?
Ben üst yoldayım.
Hayda baba sen ne? <laughs> Ben alt yoldayım. Abi bir şey diyeceğim. Sana da FPS drop giriyor mu bazen?
Giriyor giriyor. Ne diyor abi? Açtı'ya hoş geldiniz. Açtı ne lan?
Ha, ben de bilmiyorum da arkandayım. Çok hızlı gidiyorum. Abi bariyerler kırılmıyormuş.
GTA 5 mi lan bura?
Adamlar kırılmaz şey koymuşlar.
Abi bize ne geçirdi böyle 10 dolar 10 dolar bilmem ne bir şeyler. Dolar diyorum euro. Bu ne oğlum? Kanka burada bir kazan bir şey olmuş.
Ne geçirdi oğlum sana? 10 euro geçiş ücreti ödendi.
Alper Bey gel bakayım.
Ha. Ne oluyor lan? <laughs> O ne lan? Sen de şey gibi bekliyorsun burada değil mi?
Kanka bu otobüsler niye bekliyor burada?
Bilmiyorum ki. Oo baba. Bu çok fena bir şey. Bir dakika.
Ne oldu?
Oğlum çok iyi lan. Çarpma arkadan.
Tamam.
Burada dönerek aşağı ineceğiz galiba.
Dur şu yan aynaları kapatayım.
Ortada göl möl var. Gel aşağı gidelim.
Düz giderek aşağı mı iniliyor?
Büyük ihtimalle öyledir. Yoksa aşağı nereden girişi var başka buranın?
Evet. Yürüyen uçak geldi.
Geç abi. Ben mi gideyim önden?
Arabayı park edeyim de yolcumuz varsa binsin. Evet, yürüyen uçak geldi.
Bu ne lan? Ha, dönüş var mı?
Evet, yer uçağı bindi. Evet, yer uçağı geldi, binmek isteyenler. Yok mu yolcumuz?
<laughs>
Ha, ne oldu? Senin teneke Audi gitmiyor mu abi? <clears throat>
Aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
Ne kapısı lan? Sen ne yapıyorsun? Sen amaç ne oğlum?
İçeri giremedik.
Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Yanlış yerden giriyorsun galiba. Dur bakayım. Ödedim ben 10 euro geçiş ücretini.
Ne diyor, otobüsler hariç tüm araçlar için mecburi çıkış. Gel dayı gel. Ben içeriği merak ettim de içeri nasıl gireceğiz? Şu soldan doğru galiba.
Buradan mı? Girilmez diyor ama hadi girelim. Bravo Alperen'cim.
Normalde çıkış yok. Kaldı mı?
Bravo Alperen'cim. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Abi niye kapattın burayı?
Kim kapattı? Orada benim araba kaldı burada.
Açar mısın? Gelme. Yolun çıkışına bariyer koymuşlar. Yani ayda yılda bir araba
Şöyle bir gezelim abi sıfır kamerasıyla. Burada benzin doldurabileceği yerler var.
Sen abi benim gittiğim yoldan gitme. Yolun sonuna bariyer koymuşlar.
Oğlum ben bariyere çıktım, inemiyorum. Bana bir vur.
İnemiyor mu? Tamam abi hemen.
Böyle. Oğlum bayağı büyük bir otogar ha. Normalde de böyle mi? Ankara otogarı.
Öyledir. Hazır mısın?
Dur geliyorum. Ortada gölümüz var. Vur abi. Eyvallah.
Düzeldin mi? Ne oldu?
Bakayım düzelecek inşallah. Ay amına koyayım ya.
Gayret. İtekli abi arkadan.
Diferansiyel atsana. Abi bir şey diyeceğim. Benim arabada mı? Oğlum bir dakika dur. <clears throat> Oğlum dur bir şey dur, bir düz dur da ben arkadan gireyim sana. Diferansiyel. Sen diferansiyel açsana oğlum gidemiyorsan. Hazır mıyız?
Yapalım abi.
Ha?
Ben çıktım oradan.
Çıktın.
Ha,
Geliyorum abi ben.
gel gel.
<laughs> Benim <laughs> Evet, daha
Abi Ankara Otogar'ın o tam ortasındaki tane.
Ay, çok iyiydi.
Bura nere? Otobüs parkı mı? Çok değişik bir ortam yapmışlar.
Nereye geldik lan?
Ortasına da bir
Sen de mi geldin? F7 mi çektin?
çekiyorum.
Ben çektim abi, çok enteresan bir yere geldik.
Yakup Usta mı yoksa?
Ha?
Otogarda gördüğümüz yere mi ışınlandık?
Aynen.
Yakup Usta falan diyordu. Yalnız oyunu bir şekilde takılıyor yani. Benim eski bilgisayarda oynuyormuşum gibi oldu.
Bende de var ya, moddan dolayı, mod ağır ya.
Ama düzeliyor sonradan herhalde. Bir anlık giriyor.
Oo abi bir şey diyeyim mi?
Evet,
Bu felaket bir şey.
harbi güzel. Otomotiv bilmem ne.
Adamlar baştan oyun yapmış amına koyayım. Oo. <clears throat> Çok iyi abi.
Gel benzinleri de fullleyelim şurada gel.
Sen kayıt alıyor musun?
Evet.
Ha iyi. <clears throat> Çok iyi oğlum, bu mod çok güzel. Yakıt dolu abi.
Çok hızlı bitiyor ya.
E kanka 300'le gittiğin için olabilir mi yani?
Hı,
Bir de 500 beygirlik araba kullanıyorsun abi, güldürme beni ya. Nereden çıkıyorsun? Şimdi bak nereye gidelim biliyor musun abi? Düzce'ye gidelim.
Düzce.
Düzce aynen. Bak.
İnşallah.
Bak.
Kaza yapmadan. Düzce'ye hangi yoldan gideceğiz ama çok fazla yol var.
Kanka. Bak ne yapalım biliyor musun? Gişeler var ya. Kanka Düzce'ye gidelim. Düzce'nin merkezine.
Tamam.
Düzce'nin içini işaretle abi.
Düzce Otogar veya tamirci mi?
Düzce'nin tamircisini işaretle.
Tamam. Otomatik aynı yolu atıyordur herhalde.
Aynen.
<clears throat> Abi ben ondan sonra yavaş yavaş çıkarım.
Tamam.
Aman abi ne yapıyorsun?
Nereden çıkacağız buradan?
<clears throat> Ben ne bileyim oğlum. Seni takip ediyorum arkadan arkandayım.
Karışık yapmışlar. Burası açılmıyor. Dön geri. Aman abi.
La oğlum bir dur ya. Ne yaptın abi, yatırdın mı arabayı?
Buradan mı çıkacağız? Az önce girmeye çalıştığımız yer. Büyük ihtimalle aynı.
Aynen abi oradan çıkacağız.
Aa, aynı ekranı.
<clears throat> Oy nasıl döndüm o virajı? Ben sen görmedin de güzeldi yani. <clears throat> Ne FPS drop girdi, Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Ya
Giriyor değil mi? Evet. Yok yok, modla ilgili ağırlaştırıyor oyun, ağır ya.
giriyor giriyor. Ne? Yap. Tamam. Burada bir yol çalışması var. Neyi kaçırdık? Yok kaçırmamışız.
Ya döner kavşağa gireceksin işte ya.
Abi az yavaş gitsene.
Tamam abi.
Tamam.
Geldin mi?
Geldim.
Hiç bilmiyorum hiç. <clears throat> Dikiz aynamda
Ekmek parası lezzetler kokoreç tavuk. Ha.
<clears throat> hiçbir Audi göremiyorum da.
Göstereyim kanki.
Aman yarabbi ne oluyor lan?
Gördün mü?
Oğlum bak senin ben. Ya abi bak yapma. Bak sövmek istemiyorum ama bak. Tamam tamam devam et.
Gördün mü?
Arkadan bir şey yaptım bana yani, ayıp kardeşim. Öne geçer misin Alperen'cim? Şöyle geç.
Abi niye duruyorsun yolun ortasında ya?
Ya git şuradan.
Allah Allah. Yolun ortasında duruyor ya.
Bak bana burada şeyimi açtıracak.
Opet mi soldaki?
Bana burada yeteneklerimi gösterttirme ya. Ne olur ya. Çekil lan. Düz devam ediyoruz değil mi? Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi araba. Ya böyle yol olur mu kardeşim? Buraya bu yol koyulur mu ya?
Düzeldin mi?
Yok, çek F7. Böyle yol kardeşim, buraya bu yol konur mu ya? Allah Allah, neyse bir şey yapacağız artık. Ben map'i biraz büyüteyim de ona göre ayarlayayım hızımı. Böyle vizyonsuzluk olabilir mi ya? Oraya o yol konur mu?
Abi bir kazasız gidemedik ya.
Hep senin yüzünden ya.
Harbi diyorum. Geliyorum ben bir dakika. Şimdi
Güzergah hesaplanıyor diyor abi hala. Abi karşıda Opet varmış baba ya.
buraya da bir sanayi bir şey yapmışlar. Lan oraya nasıl indin sen?
Hadi baba seni bekliyoruz.
Oraya ha sen değilmişsin oraya.
Hadi baba seni bekliyoruz. Hadi baba. Arabanın rengini mi değiştirdin?
Azıcık içimiz açılsın ya. Bakım arıza servisi gibi. Bakayım güzel olmuş mu? İdare eder.
Arkamda mısın? Geliyor mu?
Geliyorum.
Nasıl yanlıyorum ama? Şş, fena değil mi? Ya.
Tabii efendim.
<clears throat>
Sen buraları dikkatli dön de yine. Patlamayalım.
Geçen sefer 200'e girince sıkıntı oldu abi diyordum. Ya kurtarıyordum da bariyerlere girince araba takla attı ya. Oğlum ben şu haritayı büyüteyim de daha detaylı göreyim virajları. Ha, tamam. İleride viraj var. Burada asılır abi gaza. Ananı <laughs> Çok güzel kurtardım.
Lan nereye yuvarladın beni?
<laughs> Seni niye yuvarlayayım oğlum ben?
Nasıl sen niye yuvarladın?
Sana mı çarptım?
Evet.
Ciddi misin? Nasıl çarptım ben sana?
Geri gelsene bir. Neredesin?
Gelelim baba.
Gel kanka beni bir görsene. Nereye attın beni? O haritanın dışına çıktım neredeyse. Buradan burada. Gel abi.
Eyvah.
Çalışır çalışır.
Beni görüyor musun sen şu an? Sıfır kamerasından mı izliyorsun?
Aha. Evet. Burada polis durmuş. Abi bakayım beni bulabilecek mi?
<laughs> Senin araba beyaza dönmüş lan.
Beyaz zaten griye boyadım ya.
Ha. <laughs> Ah be abi.
Abi yolun dışına beni böyle düşürttün bir yerlere olmuyor yani.
Tamam baba ya, çekelim F7, sen boş ver, canını niye sıkıyor ya.
Polis.
Abi ben bunu o zaman part part atarım. Ben bu çünkü 2 saatlik falan video oldu herhalde, bilmiyorum ne kadar şey oldu da ben bunu part part atarım.
Bakarız ya.
Hazır mısın abi?
Hemen geliyorum. Yavaş yavaş devam edelim. Bir kapı varmış lan. Galiba buradan çıkmayınca güzergahı hesaplayamıyor.
Aynen aynen, buradan çıkacağım. Yine ben yanlamaya başlayayım mı?
Ya abicim bak ben yanlıyorum ama sen geçiyorsun gidiyorsun, ayıp oluyor yani.
Ben yetişiyorum nasıl olsa.
Tamam eyvallah. Tamam biraz şey, senin için araba otomatik ya, biraz ağır devir alıyordur. Ben tam 7000'e denk gelince vites alıp indirdiğim için sürekli. Sen kan beni bekleme, ben sana her şekilde yetişirim zaten. Ya geçtim seni mesela.
Yetişiriz.
Diyorsun.
Evet.
Zannetmiyorum ama sen bilirsin.
Bakalım abi. Patlamayalım da yine bir dikkatli sürüş yapalım. Evet. Hop. Polise eziyordum lan az daha.
<laughs> Ezemezsin bu arada. Ama sen bizi araban taklamakla atar şimdi.
Ya a. Birader ne biçim araba sürüyorum ben?
Patladın mı abi?
Yok yok.
Patlı. Ya, iyi var. OGS HGS var lan. Bir dakika, bu HGS hangi HGS? Hızlı geçiş yolu abi, HGS'den geç. OGS takılma, HGS'den geç direkt. Çıktım lan otobana.
Polis.
Tabii ben OGS'yi HGS sanıp da yani çok komik oluyorlar. Bariyere giriyorsun ya. Abi ileride biraz keskin viraj var, dikkat et. Dağıtma şanzımanı. Hız keserek gir. Opet var lan. Aa, servis alanı var ha. Servis alanına giriyorum abi ben. Bir bakalım. Vay vay vay, Opet Aygaz.
Servise mi girdin?
Şeye girdim.
Gelelim abi biz de.
Güzelmiş ya, bana bak, bu ne abi bu?
Oto yıkama. Ananı burayı kim kapattı ya?
Oto yıkama kapalıdır oğlum.
Hayır hayır önü şey duvar varmış.
Duvar vardır oğlum. <laughs> Allah Allah.
Ben orayı GTA'daki gibi geçeceğiz zannettim.
Ha, tamam gel geç beni. Ben öbür türlü sana fazla fark açıyorum.
Öküz. Dur ben bir tık yanlış yola girdim. Şuradan dönüyorum.
Yürü yürü bas.
Buraya. Biraz trafik yavaş burada.
Trafik bizi bozmaz.
Alper'in patlayışını izliyoruz.
Rüyanda mı? <laughs> Oğlum ben virajı hız keserek giriyorum. Ama şimdi asılıyorum biraz ha.
Ya
Aa! Rüyanda izliyorsun değil mi kardeşim benim patlayışımı? Acayip aldım o virajı bu arada.
oğlum araba bana geldi.
<laughs> Oğlum dikkat et, çarpma o yandaki arabaya bak. Sıkıntıya sokma bizi. Oğlum amına koyayım. <laughs> Ya senin ben. Abi bak terbiyesizlik yapıyorsun.
Ne oldu lan yine?
Lan ne olacak amma, geldin çaktın bana yandan, arabam yamuldu ya. Terbiyesiz herif ya.
Allah Allah.
Allah Allah ne Allah Allah, geldi yandan çakıyorsun sonra Allah Allah diyorsun. Allah Allah.
Aa, ambulans. Aha adam ölmüş lan. Oğlum gazete mazete sen. Bu ne? Dur bakalım bugünkü haberlerde ne varmış arkadaşlar.
Sen bekle 2 dakika, ben geliyorum.
Ha, ay Erdoğan var lan.
Lan!
Erdoğan var.
Oğlum! Allah!
Ambulans arkadaşlar kaza yapmış bir araba ve
Sen beni tam orada bekle biliyor musun?
kanka ben araba patladı benim. Türkiye gazetesi.
Arabam patladı mı? Niye patladı lan?
Aha.
O zaman çek F7, ben de F7 çektim.
F7 Enter.
Aynı yere geleceğim ben bu arada muhtemelen.
Abi Erdoğan'ı buldum gazetede. Aha yağmur yağıyor. En sevdiğim hava. Şimdi yan yan gideriz artık.
Benim R34 senin Audi'nin kocası olduğu için.
Yalnız bir dakika silecekleri nereye atamışım ben çalışmıyor.
Silecek, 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 silecek yok.
Ana dur lan, et köfte mangal mı?
PK. Abi bir karnımızı doyuralım dur.
Adamlar yapmış ya.
İyi bu nasıl silecek lan neyse.
Abi bak ben de sana bir de Supra modu bulalım.
Oğlum bu ne?
Şşş. Abi bak ben de sana bir de Supra modu bulalım.
Abi şeyden düştüm yüksekten düştüm.
Neyden düştün lan?
Geri geri çıkacak mısın tamam mı buradan?
<laughs> Ben öyle bir kere düştüm bu arada. <laughs>
Oğlum çok enteresan ya. Bastım gaza bir anda bir şey oldu tak.
Oo. <laughs> Abi yol çıkışı bekliyorum.
Dedim boşluğa mı düştük?
Seri gel. Biraz motoru ısındırayım ben.
Tamam geliyorum. Audi'ye bak ya.
Teneke olan mı?
Abi senin bilgisayarın Windows kaç?
10.
10 mu? Peki markası ne tam olarak? Lenovo.